Merhaba arkadaşlar. Bugün Zebra G nib kalem üzerine konuşacağım. Geçen gün internetten aldığım bir kalem bu kalem. Ee, Jinhao'nun X yedi yüz elli modeli üzerine uygulanmış G nib'li bir kalem bu kalem. Şöyle ayağa kalkarak göstereyim ucunu da. G nib normalde manga çizenlerin kullandığı meşhur bir uçtur. Ee, bazıları da bununla Copper Plate adını verdiğimiz yazı tarzını uygularlar. Tabii ki Copper Plate yazı yazmak için kullanılan başka uçlar da var. Ben de kullanıyorum onları. Bugünkü konumuz bu kaleme yapılan haksızlıklar, internetteki çeşitli yorumlar. Efendim çok cızır diyor, efendim güzel yazı yazmıyor, devamlı kesik yazıyor, e, skipping yani atlama yapıyor ya da işte e, ray çiziyor şeklinde. Evet, doğrudur. Bunların hepsini yapıyor bu kalem. Peki bu normal bir şey mi? Son derece normal bir şey. Bu bir dolma kalem ve bu kalem aslında çok başarılı bir kalem. Fakat anlamayan ellerde bu kaleme büyük haksızlık ediliyor ve bu kalem artık Jinhao tarafından da zannedelim, zannederim üretilmiyor. Jinhao aldığı şikayetler ve iadeler nedeniyle diye düşünüyorum. Bu kalemi artık Çin üzerinden AliExpress'te de e, üretimde e, bulundurmuyor ve e, üretime sunmuyor. Bu e, girişimden vazgeçtiler. Peki ben buna rağmen bu kalemi neden beğeniyorum ve övüyorum? Şimdi bu kalem e, bir dolma kalem ve bu bir dolma kalem olduğu için de e, dolma kalem şeklinde ünitelendirilmiş ve yapılandırılmış. Arkasında bir piston bölümü var ve bu pistonla şöyle yakından göstereyim. Bu pistonla besleniyor bu kalem. Bir dolma kalem ve onun pistonu bildiğimiz piston. Fakat uçtaki bölüm, nip denilen bölüm bir tarama ucu. Ee, bir tarama ucu nasıl beslenir? Bunu bilmeyen arkadaşlar e, bu kaleme diyorlar ki bu kalem başarılı bir kalem değil. Şimdi eğer güzel yazı yazmak istiyorsanız, Copper Plate tarzı yazı mesela benim uğraştığım gibi yazı yazmak istiyorsanız neyle uğraşırsınız? Bir çini mürekkebi alırsınız. Çini mürekkebinizi koyarsınız. Sonra da çeşitli tarama uçlarıyla bu yazıları e, uygularsınız. Ben neler kullanıyorum onları göstereyim. Bilinen uçlar var elimde. Bunları tek tek bu mürekkebe neredeyse iki üç harfte bir daldırarak E, bu uçlarla yazıyorum. Şu gördüğünüz baştaki uç Leonard marka uç. E, Leonard Steno veya işte Brause'nin de benzer bir ucu var. Onun adı Steno olabilir. Leonard adlı uç. Bu kalemdeki ucun biraz önce gösterdiğim e, Jinhao'nun ucuna uygulanan uç Zebra G nib adlı uç. E, bu Falcon, Harrison Turner firmasının Falcon modeli otuz dokuz numara uç. Çok esnek bir uç değil ama bazen kullanıyorum onu da. Bu gördüğünüz Hunt marka Imperial e, uç. Şu gördüğünüzde Stilo'ydu galiba. Yok, Prestige, Prestige marka bir uç. E, fazla esnemeyen iki tane uç var burada. E, bunlar Harrison Turner uç ve e, bir de Prestige marka uç. Bunlar çok esnek uçlar değil. Ama şu üç uç oldukça esnek uçlar ve mürekkebe daldırma yöntemiyle bunlarla yazı yazıyoruz. Şimdi tarama uçlarının özelliklerini ve nasıl kullanıldığını bilmeyen insanlar bu kaleme e, oldukça ağır hakaretler ediyorlar. Neden hakaret diyorum? İnternette e, satıcılarla tartışanlar dahi gördüm. Şimdi bu uçlar nasıl kullanılır? Önce onu bir gösterelim. Ve güzel yazı yazmak isteyen, internetteki videoları ya da yazılmış yazıları görüp de bu işe heves eden ve direkt Jinhao'nun bu kalemini alanlar var. Şimdi bu uçları kullanırken mesela Leonard'la başlamayalım. O daha profesyonel ve dikkat isteyen bir, profesyonel bir uç ve dikkat isteyen bir uç. Tarama uçlarını te-, mürekkebe bir kere daldırırsınız ve mürekkebi tutma kapasitesine göre, eğer siz bunu üstüne bir tutucu damak takıp da artırmazsanız harf harf yazarak gidersiniz. Mesela bir yazı yazalım. Ne yazalım? Yahya Kemal Beyatlı'nın Sonbahar şiirini yazmaya niyetliydim. Mesela onun ilk kelimeleri üzerine çalışabiliriz. Çok sivri bir uç elimdeki ama çok esnek ve güzel bir uç. Imperial adını verdiğimiz bir uç bu. Oldukça bol mürekkep var. Fazla da mürekkebi çırpmadım. Biraz yazabileyim diye. Normalde biraz çırpmak gerekir. Çünkü bazen kötü neticeler alıyoruz. Bakın olduğu gibi, gördüğünüz gibi. Neyse. Anlamanız için gösteriyorum zaten. Mürekkebi fazla fazla tutmuş uç. Neyse. Yazı yazmak için kullandığımız bu uçlarla biz ikide bir bunu Çini mürekkebine daldırarak yazmak durumunda kalıyoruz. Bakın ray yapmaya başladı. Gördüğünüz gibi yazmıyor. Bunları sadece göstermek için yazıyorum. Yazıya çok özen göstermiyorum. Yine kaleme uygulanmış aynı uçtan bahsediyorum. Kalemdekinin aynısı, isterseniz yakından görelim. Zebra G nib. Her ikisinin de ucu şu anda. Dolma kalemin ucundaki de Jinhao'nun ucundaki de aynı uç. Elimdeki tarama ucunun ucu da aynı uç. Bu çok kaliteli bir uç ve güzel bir uç. Japonya'dan yaklaşık iki yüz elli Türk lirasına, iki yüz altmış Türk lirasına on tanesini getirtebiliyorsunuz ya da Türkiye'den bir tanesini yetmiş seksen liraya alabiliyorsunuz. Bununla yazı yazmayı deneyelim. Bakın oldukça ince başlıyor. Bastırdığınız zaman ise son derece güzel yazı varyasyonları üretebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet güzel yazan bir ucumuz. Bir kelime yazdıktan sonra ise aşağı yukarı altı yedi harf yazdıktan sonra ise ray yapmaya başlayacaktır. Uçta yavaş yavaş bitmeye başladı mürekkep. Ben damarlarından görüyorum yakından. Hızlı yazıyorum. Normalde bu kadar hızlı yazılmaz tabii ki. Ve ufak tefek kusurlar oluyor. Bakın ray yapmaya başladı. Evet. Bakın mürekkep beslemiyor artık. Yani bununla azami on tane harf yazarsınız. O da yakmışsanız ucu. Yakmadıysanız daha az yazarsınız. Bazı insanlar bu uçları yakmıyorlar. Neden yakmıyorlar? Çünkü ucun zarar görmesini ve paslanmasını, zamanla paslanmasını istemiyorlar. Leonard uçlar daha da az mürekkep tuttuğu için biraz daha az yazarlar. Ama bu uçlar da son derece esnektir. En esnekleri de bunlar olduğu için çokça bunlar tercih edilir profesyoneller tarafından. Ben çok profesyonel bir yazıcı değilim, onu belirteyim. Yani her ne yazacaksanız da bu uçlar büyük bir dikkatle ve yavaş yavaş yazılar, yazılması gereken uçlardır. Kalınlı inceli yazılar yazmak için çok verimli uçlar bunlar. Ancak bir süre yazdıktan sonra bu uçlardaki mürekkep tükenir. Ve siz bu uçları mürekkebiyle beraber yanınızda taşıyamazsınız. Bakın ilk rayını yaptı. Yani Tamamlamadı. Ben elimle tamamlamak durumundayım bunları. Yani ikinci bir harf yapı yazacak olsam, yani ikinci bir e, şey yazacak olsam muhtemelen yazmayacak. Gördüğünüz gibi yazmıyor. Yine mürekkebe daldırmak zorunda kalacağım. Peki bu kadar şeyi neden anlatıyorum? Bu kaleme uygulanan bu tarama ucuyla yazı yazmaya çalıştığınızda yapacağınız şeyi söyleyeyim. Bu bir tarama ucu olduğu için bunu da beslemekte bu kalem elbette zorlanacaktır. Fakat arkadan pistondan şu uzun damağa bir mürekkebi biraz gönderirseniz, gönderirseniz o zaman en azından bir satır kadar yazı yazacaktır. Ve bu bir e, Copperplate yazıcısı için son derece yeterli bir yazım e, ne diyelim kapasitesidir. Çünkü biz yazı yazarken yazıyla uğraşanlar harf harf yazıyoruz. Ne yazalım mesela? Yahya Kemal Beyatlı yazalım şimdi de. Biraz mürekkebin gelmesi için şöyle, evet. Geldik. Son derece ince başladı gördüğünüz gibi. Çok ince yazan, son derece hassas bir uç, ancak sağlam bir uç ve dolma kaleme mükemmelen uygulanmış. Fakat işten anlamayanlar, bundan bir dolma kalem verimi bekleyenler bu uca haksızlık ediyorlar. Yapmanız gereken, eğer bu işe meraklıysanız, mürekkebin arada bir tükendiği yerlerde arka tarafı açarak beslemeyi elle yapmak. Çok kaliteli bir kağıt olmadığı için zaman zaman mürekkebi damlatıyorum ben. Veya işte kağıdı zedeliyorum. Gördüğünüz gibi son derece güzel yazıyor. Yani hiç de denildiği gibi başarısız bir kalem değil. Hatta belki de Jinhao'nun bugüne kadar yaptığı en büyük hizmettir. Japonlar ve Çinliler bu yazı konusunda dünyada en çok özen gösteren halklar. Hatta onlar için bu iş biraz prestij meselesi. O yüzden de bu işe özen gösterirler. Kötü ürün üretmek istemezler. Bu da çok orijinal bir fikirdi. Fakat anladığım kadarıyla yapılan iadeler, şikayetler nedeniyle de onlar da bu işten vazgeçtiler. Bakın hala yazıyor. Diğerleri olsaydı yazmayacaktı. Bir de yazıyla ilgilenenler yanlarında mürekkepleri o kadar ucu taşıyamazlar. Muhafazalarıyla beraber taşımanız lazım çünkü zedelenebilirler.
Çok özenmeden yazıyorum. Yani şu anda el yazısına dönüştü. Copperplate'ten yazım. Daha yavaş yazmalı, kılavuzlu yazmalıyım. Ama gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde yazıyor. Yani bu kalemle yazmak isteyenler sadece biraz sabırlı olacak. Kalemin niteliklerini öğrendikten sonra kalemi çok sevecekler. Hele hele yazıyla ilgilenenler bu kalemi muhakkak alsınlar. Fakat yeni başlayanlara kesinlikle önermiyorum. Neden? Yeni başlayan birisi bu kalemin çilesine katlanamaz. Bu kalem belli bir sabır gerektiriyor. Arada bir arkayı açıp besleme gerektiriyor. Ya da arada bir ucundaki mürekkebi dolma kalem ünitesi besleyemediğinde çok tavsiye etmesem de sallamanız, hatta kağıda hafif hafif vurmanız gerekecektir, besleme yapması için. E, biz de bunu istemiyoruz diyorsanız yapacağınız şey bellidir. Gideceksiniz, bir tane tarama ucu alacaksınız ve onunla başlayacaksınız. Tarama uçlarıyla da çini mürekkebine banarak, batırarak ya da uluslararası tabirle e, deep pen deniyor bunlara, daldırma yöntemiyle yazacaksınız. Bunlar bazı noktalarda elbette çok daha başarılı kalemler. Çırpmadan yazmışım, özür dilerim. Mürekkebi çok almışız üzerine. Mürekkebi çok almak mümkün değil bunların üzerine, gördüğünüz gibi aldığınız zaman da yazınız öyle güzel olmuyor. Çok yavaş yazılması gerekir bir de bu yazıların. Şu anda ben videonun süresi uzamasın diye acele ediyorum. Fazla bastırıyorum bazı yerlerde. Neyse, bakın tükendi. Ancak bu kalemlerle bir süre çalıştıktan sonra Jinhao'ya geçerseniz o kalemin kıymetini takdir edersiniz. Son derece başarılı bir kalem bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Çünkü Jinhao bu kalemi muhtemelen bir daha üretmeyecek. Piyasaya sürmeyecek. Öyle görünüyor. Ee, gayet başarılı bir kalem olduğunu söyleyebilirim. Yapacağınız şey belli. Ben biraz geriye çekmiştim mürekkebi. Öne doğru alacaksınız. Uzun bir damağı olduğu için besleme, damlama yapmaz kolay kolay. Öne doğru mürekkebi. Bakın şurada mürekkep birikti. Görebiliyor muyuz bilmiyorum ama şuradan ışıkla biraz destek vereyim. Evet. Görebiliyorsanız baya baya mürekkep birikiyor. Şöyle birkaç kere kağıda temas ettiğinizde noktalar geldikten sonra yazmaya hazırsınız. Mesela sonbahar kelimesini bir de böyle bu kalemle deneyelim.
Çok güzel yazan bir kalem olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Evet, inceliği biraz fazla ucun. Bir Hunt üç, Hunt yüz bir ya da e, belki bir Leonard daha kalın yazıyor bazı yerlerde. Onların esnekliği bazı noktalarda daha iyi olabilir. Ama bu uçta bastırınca oldukça esniyor aslında. Ben biraz kibar da davranıyorum şu anda uca. Mesela biraz bastırarak yazmaya çalışayım. Esnekliğini göstereyim. Ne yazalım? Mesela inceli başladık. Çok bastırdığımda bakın oldukça kalınlaşabiliyor. Tabii kağıda zedeliyor. O yüzden kaldırmak zorunda kaldım elimi. Bakın mürekkebi bol bırakmaya başlıyor o zaman. Ve gördüğünüz gibi daha kalın bir yazı da yazabiliyorsunuz. Tabii kağıdı çok kaliteli olması lazım o zaman. Evet, benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bu kalemi bulanlar, bu işe meraklı olanlar kaçırmasınlar. Fakat şunu da yapmasınlar sakın. Bu kalemin içerisine çini mürekkebi asla koymayın. Ee, koyacağınız mürekkepler e, işte Sheaffer'ın, Pelikan'ın veya daha kaliteli Diamine, K V Z, Rohrer Klingner gibi markaların, aklıma gelmeyen daha iyi mürekkepler de var. Ee, daha akışkan mürekkepleri koyarak akıcılığını daha uzun da kılabilirsiniz. Ee, kalemin pistonunu uygun bir piston bulursanız daha iyi bir pistonla da değiştirebilirsiniz. Bu üzerinde gelen pistonlar çok iyi pistonlar değil. Kalemin kendisi gayet güzel tasarlanmış ama pistonu çok iyi bir piston değil. Ve kalemle mürekkep azaldığında mürekkep beslemesini de e, mürekkebin basıncı için e, doldurmanız, daha dolu olması da kalemin basıncını, e, mürekkep basıncını ayarlamak için gereklidir. Gördüğünüz gibi son derece iyi yazıyor. Mürekkep de ikide bir kesilmiyor. Gayet başarılı bir kalem. Hatta Flexi kalem adı verilen ve piyasada dört bin liraya, beş bin liraya, üç bin liraya satılan kalemlerden son derece iyi bir kalem. Elimde semi-flex kalemler var benim. Onlardan bir tanesiyle göstereyim. Bunlar elbette dolma kalem ve sürekli yazıyorlar. Flex kalemler. Mesela bu Lindauer'e benzeyen bir kalem. Bock, Peter Bock uçlu bir flex kalem. Bununla yazmaya çalıştığımızda bu incelikleri vermek çok mümkün değil. Esnek ama çok da esnek bir kalem de değil gerçi. Bir Swan ya da işte bir Vakumatik değil. Ama gene de flex kalem. Bunlarla aynı kaliteyi alamıyorsunuz yazıda. Bakın incelikler istediğimiz gibi değil. Ama bunlar da güzel yazı yazmak için kullanılan kalemler. Flex kalemlerde. Fakat onlara vereceğiniz parayı tabii ki bir Swan ya da Vakumatik'i uygun fiyatta bulursanız alın. Ama kesinlikle aynı güzelliği alamazsınız yazılarda onlarla da. Şu ince başlayan bölümleri dikkat ediyorsanız incecik çıkıyoruz. Sonra kalınlaştırıyoruz. Bunlarla bunları bir dolma kalemle yapabilmeniz neredeyse imkansız. Birkaç tane model haricinde Pelikan'ın e, M bin ya da işte ne bileyim N N e, ifadesi taşıyan kalemleriyle bile bu güzelliği yapmanız mümkün değil. Bu kalem son derece kıymetli bir kalem. Belki de e, piyasadaki birkaç kalem haricinde, işte onlar da nelerdir? Omniflex uçlardan bahsetmiyorum. Ultraflex uçlardan bahsediyorum. Camwrite gibi Hint markası var. Regalia diye bir İtalyan markası var. E, ve eski, çok eski hmm, Parker Vacumatic ya da işte Parker elli bir miydi elli iki miydi bir, bir müthiş bir kalem var. Bir de Swan Mebitut markasının bazı güzel kalemleri var. Onlarla da dolma kalemle de bu inceli uçlu kalınlığı yazıyı yazmak mümkün. Ya da benzer yazıları ya bu kalitede olmasa da yazmak için çeşitli yarı esnek kalemlerle de yazılar yazabilirsiniz. Ama bu kaliteyi ancak birkaç kalemle yakalayabilirsiniz. Sadece bu kaleme sizde tavsiyem şu: bu kaleme karşı biraz sabırlı olun. Gerekirse pistonla besleyin arkasından ve birkaç satır yazı yazdığınız için sevinin. Çünkü tarama uçlarıyla birkaç satır yazı yazamazsınız. Ve bu yazıyı yazanlar bu kalemin aslında ne kadar kıymetli bir hazine olduğunu biliyorlar. Sizler de bu kaleme rastlarsanız ve yazı meraklısıysanız ya güzel yazı yazmak istiyorsanız bu kalemin kıymetini bilin ve bu kalemi elden çıkarmayın. Ben bunu internetten kıymetini bilmeyen ya da yazı yazıp yazıp e, yazamayıp daha doğrusu yok pahasına satan birisinden çok çok ucuza aldım. iki yüz elli lira civarında şu andaki internet sitelerinde fiyatlamalar gerçi tükendi. E, ancak ben yetmiş seksen lira gibi bir şeye aldım kalemi.
Kurtulmak istiyordu adeta kalemden. Ben de teşekkür ederek satın aldım. Fiyatını da söyledim. Dedim böyle bir fiyata satılıyor normalde. Haberiniz var mı? Var dedi. Ben kalemde yazamadım. Çok kötü bir kalem. İstemiyorum kalemi. Elimden çıkarmaya çalışıyorum. Kimse de almıyor dedi. İyi, ben alırım dedim ve iyi ki de almışım. Çok memnunum. Kendisine de belki izler bir videoyu bir şekilde teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla.